Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Sıfır otomobiller Ekim'in üçüncü haftasına girdik arkadaşlar. Ayın kapanmasına son bir hafta bayileri gezelim. Bakalım bayilerin elinde araba var mı? Bayi bayi son durum ne? Dilerseniz bunlarla ilgili detaya geçelim arkadaşlar. Hadi buyurun. F R Leon. Evet. Evet arkadaşlar, Seat cephesini gördünüz. Bayinin elinde Ibiza zaten yok. Arona zaten yok. Ee, Ateca'dan arkadaşlar yok. Tarracon modeli, yani son olarak en pahalı olan S U V modelinden bir adet var arkadaşlar. En pahalı olanından bayide gördüğünüz gibi. Seat Leon'dan iki tane vardı. Biri satılmış arkadaşlar. F R en full modelinden mevcut. Ee, şunu da söyleyeyim, liste satış fiyatı üç yüz seksen bin lira. Bayinin üzerindeki etiket arkadaşlar dört yüz sekiz bin dokuz yüz. Tabii ki aksesuar mı var artık, ekstra bir şey mi var üstünde, ama fiyat gördüğünüz gibi arkadaşlar yaklaşık olarak yirmi dokuz bin lira daha yüksek olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu böyle, e, bakalım nereye kadar gidecek. Volkswagen cephesine de görüntü veremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bayinin içine gittik. Bayinin elinde bir tane e, Volkswagen Golf var. O da test aracı. Onun haricinde bir adet ticari var. Bayi bomboş. Bu arada engelli indiriminden e, T-Roc almak isteyen arkadaşlar da arkadaşlar bu ay indirime girmeyeceğini buradan söyleyelim. T-Roc'u Ö T V ile alamayacaksınız arkadaşlar. E, gönül isterdi ki tabii ki alınsın ama bunun buradan bilgisini verelim diyerekten diğer bayilerle devam edelim.